Merhaba arkadaşlar, yeni bir üniteyle ve yeni bir konuyla sizlerleyiz. Hem de banko konulardan bir tanesiyle. Evet, konumuz ilk ve orta çağlarda Türk dünyası. Bu yeni ünite biliyorsunuz birçok sınavında temelini teşkil etmektedir. T Y T'nin, A Y T'nin banko soruları mutlaka bir tane soru en az çıkmaktadır. Özellikle K P S S'de bir veya iki soruyla karşınıza çıkıyor bu ünite arkadaşlar. O yüzden temel ünitelerden bir tanesidir ve öğrenci kardeşlerimizin mutlaka iyi bilmesi gereken bir ünitedir. İlk ve orta çağlarda Türk dünyası eski adıyla İslamiyet'ten önceki Türk tarihi veya ilk Türk devletleri ünitesidir arkadaşlar. Evet, bugünkü konumuzda Türk adı ve anlamları ile Türk yurdu Türkiye olacaktır arkadaşlar. Peki Türk adı ve anlamlarına baktığımızda Türk adı ilk kez nerede geçiyor arkadaşlar? Evet, Türk adı ilk kez Çin kaynaklarında geçmektedir. Bunun birçok nedeni bulunmaktadır arkadaşlar. Peki Çin kaynaklarında ne olarak geçiyor Türk? Çin kaynaklarında miğfer yani savaş başlığı olarak geçmektedir ki Türklerin savaşçı bir millet olduğunu herkes bilmektedir arkadaşlar. Çinlilerle bolca mücadele yaptıkları için de Çinliler böyle bir anlam yüklemiş Türk adına arkadaşlar. Evet, Uygur metinlerinde ise yani Türk kaynaklarında ise Türk güç ve kuvvettir. Türklerin güçlü bir kuvvet, kuvvetli bir millet olduğunu hepimiz biliyoruz arkadaşlar. Ve <clears throat> Türkolojinin önderlerinden Kaşgarlı Mahmut bir kelime seyyahı olarak da biliniyor ve Türkolojinin önderi olarak da biliniyor ve ünlü eseri Divan-ı Lügati Türk'te ilk Türkçe sözlük olan Divan-ı Lügati Türk'te Türk olgunluk çağı anlamına gelmektedir arkadaşlar. Ve Türk, Türkçülüğün kurucusu Ziya Gökalp'in eserlerinde ise töreli, kanun ve nizam sahibi gibi anlamlara geliyor Türk arkadaşlar. Ve Arap kaynaklarında yani İslam kaynaklarında ise terk edilmiş ve deniz kenarında yaşayan adam şeklinde anlamlara gelmektedir. İbnül Fakih, İbni Bibi gibi, İbni Fadlan gibi Arap tarihçi ve seyyahların kaynaklarında bu anlamlara gelmektedir. Ayrıca ünlü Yunanlı tarihçi Herodot'un kaynaklarında da deniz kenarında yaşayan adam anlamı yer almaktadır. Arap kaynaklarında olduğu gibi arkadaşlar. İran kaynaklarında ise güzel insan, Türklerin güzel insanlardan oluştuğunu biliyoruz. Ve ünlü Rus Türkolog Bartold'un kaynaklarında birlik olmuş halk, birlik olmuş millet anlamına geliyor. Türklerin birlik beraberliğinin güçlü olduğunu biliyoruz. Alman Türkoloji uzmanı Doerfer'in kaynaklarında devlete bağlı halk, evet devleti kutsiyet haline getiren, kutsal olarak gören bir milletiz biz Türkler. O yüzden Alman kaynaklarında devlete bağlı halk olarak görülmektedir. Ünlü Macar Türkolog Vambery'nin eserlerinde ise türemek, Evet, Türkler sürekli çoğalan ve türeyen bir millet biliyorsunuz. Maşallah mantar gibi çoğalıyoruz değil mi arkadaşlar? Gerçi son yıllarda biraz azaldık ama nüfus olarak. Evet, hız azaldı en azından. Peki tarihçi diyor ki diyor bir notumuz var burada arkadaşlar. Peki birçok kaynakta birçok anlama gelmektedir Türk. Ama dikkat ederseniz ortak genel bir anlamı yok. Her millet ve herkes kendine göre kendi bakış açısıyla bir anlam yüklemiş Türk'e. Evet, o yüzden notlarımız bu şekliyle tarihçi diyor ki şekliyle geçiyor. Türk adının genel kabul görmüş evrensel bir anlamı yoktur. Herkes kendince kendi bakış açısıyla Türk kelimesine bir anlam yüklemiştir diyoruz arkadaşlar. Bu notlardan çıkaracağımız önemli bir sonuç da budur arkadaşlar. Peki Türk yurdu olarak Türkiye neresi? Türkler gittikleri coğrafyalara Türkiye demişlerdir. Evet, bakalım nerelere demişler. Türkiye adı ilk kez Türkiye adı ilk kez nerede geçiyor? Hangi kaynaklarda arkadaşlar? Bizans, değil mi? Bizans kaynaklarında geçmektedir. Neresi için? Orta Asya için geçmektedir. Evet. İstemi Yabgu'ya, yani Köktürklerin batı kanadını yöneten İstemi, İstemi Yabgu'ya giden Bizans elçileri Zemarkos ve Manyak'ın tuttuğu notlarda Türkiye adı kullanılmaktadır. Türkistan için, yani Orta Asya için. altıncı yüzyılda Orta Asya için, dokuz ve onuncu yüzyılda Karadeniz'in kuzeyi için, Deşti Kıpçak coğrafyası da deniliyor biliyorsunuz buraya. on bir ve on üçüncü yüzyıllarda Mısır ve Suriye için, on ikinci yüzyıldan itibaren ise ebedi vatanımız Anadolu için Türkiye tabiri kullanılmaktadır arkadaşlar. Evet, beş coğrafya Türkiye olarak biliniyor. Neresi? Orta Asya, Karadeniz'in kuzeyi, Mısır, Suriye ve son olarak Anadolu. Değil mi arkadaşlar? Evet, bu beş coğrafya tarih boyunca Türkiye olarak bilinen coğrafyalardır. Evet, Türkiye gençler. Türkiye olarak bilinen coğrafyalar arasında yer almaktadır. Tarihçiden bir örnek soruyla bitirelim arkadaşlar. Tarihçiden bir örnek soruyla. Türk adının ilk kez Çin kaynaklarında geçmesi durumlarından hangileriyle açıklanabilir diyor sorumuz. Bakalım arkadaşlar soruya. Şimdi neden Çin kaynaklarında geçiyor arkadaşlar? Yani Türk kaynaklarında neden geçmiyor ki? E diyeceksiniz hocam Türklerin o zaman yazılı hayatı henüz daha başlamamıştı. Çünkü göçebe bir milletiz değil mi? O yüzden o zaman bir olur mu? Evet, bir var. Birin olmadığı seçenekleri atarsak Ne oldu? B ve D seçeneklerini eledik değil mi arkadaşlar? Peki Türklerin Çinlilerle ilişkilerinin olması olabilir. Çinlerin birçok buluşu gerçekleştirmesi. Arkadaşlar neden Fransız kaynaklarında değil de Çin kaynaklarında geçiyor? Çünkü Türklerin Çinlilerle birçok ilişkisi var. Savaş, barış, ticaret, göç değil mi? Aynı zamanda İpek Yolu kavgası gibi birçok alışveriş ve ilişkileri var. Barışları var, savaşları var. Dolayısıyla Çinliler kaynaklarında Türklerden bahsetmiştir. Fransızlar değil yani. Evet. Peki Çinlilerin birçok buluşu gerçekleştirmesi. Yani matbaayı, barutu, pusulayı, mürekkebi bulmalarıyla bunun alakası var mı? Hayır arkadaşlar, bu bir buluş meselesi değildir. O yüzden üç yoktur. üçün olduklarını da eleyecek olursak. Evet. Dolayısıyla ne kaldı? bir ve iki. Doğru cevabımız C seçeneğidir arkadaşlar. İşte ilk ve orta çağlarda Türk dünyası, Türk adı ve anlamlarıyla Türk yurdu Türkiye bu. Türk adının birçok kaynakta birçok anlamı ve beş tane coğrafyada tarih boyunca Türkiye olarak anılmaktadır arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin diyoruz.